Merhaba çocuklar. Bugün sizinle parayı kaybetme deneyi yapacağız. Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Hazırız.
O zaman önce malzemelerimizi söylüyorum. İki tane para, metal para olması yeterli.
İki tane para.
İki tane bardağa ihtiyacımız var.
Bir bardak benim, bir bardak.
Bir miktar da su. Şimdi başlıyorum. Paramızın bir tanesini bardağımızın içine atıyoruz. Bir tanesini de bardağımızın altına koyuyoruz.
Çok güzel.
Şimdi yandan baktığınızda iki, iki parayı da görebiliyor musunuz çocuklar? Bir bakın.
Evet, görüyoruz.
Yandan bakıldığında görünüyor değil mi? Şimdi dikkatlice izleyin. Su doldurduğumuzda bakalım diğer paramızı görebilecek miyiz?
Kaç litre?
Şimdi yandan bakalım. Paranın biri kayboldu değil mi?
Evet.
Aa, diğer paramız nerede?
Aa, bir bir.
Eyşan, görebiliyor musun? Diğer paramız kayboldu.
Evet.
Bu bardağımızdaki paramız kayboldu.
Ay, param nerede benim? Alkış.